Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yay burçlarına özel kapattım. Yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin duygu durumunu görebilmek, bununla alakalı sizlere öngörüde bulunabilmek istiyorum. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki duymak istedikleriniz çıkar. Ama önce hemen işaret kartlarımı elime aldım ve siz sevgili yaylar için karıştırarak sizlere kendinize bir işaret olsun diye şöyle bir tane kart çekeceğim. Adalet kartı geldi. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol diyor siz sevgili yaylara. Bu sizin işaretinizde efendim. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve hemen fincanıma geçiyorum. Fal yorumumdan sonra tarot kartlarımı görüyorsunuz. Yine aklınızdaki kişi niyetiyle, aklınızdaki kişinin duygu durumunu görebilmek niyetiyle kahveden sonra bir de mini bir açılım oluşturacağız ve bir de tarotun rehberliğine bakacağız. Ama önce her zaman olduğu gibi kahve diyoruz ve herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili yaylar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle başlayacağım efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için bilgi edinebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Şimdi herkes gördüyse, özellikle anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben hemen kendi gördüklerimle başlıyorum. Bu arada arkadaşlar aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir. Görüşemediğiniz bir dostunuz olabilir. Aile içinden birileri olabilir. Yani tamamen kimse aklınızdaki onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Şimdi bu kişi sizin hayatınızda nasıl bir pozisyondaysa sevgili yaylar, Temmuz ayında dalgalanıp durulacağı bir süreç olacak gibi görünüyor kendisi için. Yani ara ara depresyon hali yaşayacakken ara ara kendini daha iyi hissedecek. İç dünyasında zaman zaman buhranlar geçirecekken zaman zaman belki de deliliğe vuracak. Yani bu aklınızdaki kişi biraz <laughs> yani bir dengesiz bir ruh halinde olacak ama genel olarak da zaten çok dengeli biri gibi de çıkmadı. Yani zaten genel olarak da dediğim gibi hayatınızda nasıl bir pozisyondaysa genel olarak da böyle bir tutarsız bir karaktere benziyor, dengesiz bir karaktere benziyor. Hani sağı solu belli olmaz tipler vardır ya, biraz öyle gibi duruyor açıkçası. Size dahi çok güven verebilen biri değil gibi çıktı. Yani Yine Temmuz'da da belki de kendi huyu, suyu, karakterinin getirdiği bir şekilde yine böyle dalgalanıp durulacak gibi görünüyor. Şimdi en çok tabii ki merak edilen soru şu, yani ben bu kişiyi düşünüyorum, bu kişi benim aklımda ama ben de bu kişinin aklında mıyım sorusu. Şunu net olarak söyleyebilirim ki kesinlikle aklındasınız. Hatta ve hatta şimdi genel bir fal olduğu için çok iddialı da konuşmuyorum tabii ki, hani kişisel olsa çok daha farklı olur ama bu süreçte görüşmediğiniz biri ise bu. Hani küslük olabilir, dargınlık olabilir ya da görüşememe. Yani küslük, dargınlık yoktur ama hani bir görüşememe durumu vardır. Aramama, sormama durumu vardır. Yani böyle biri ise bu süreçte size bir ulaşım sağlayacak gibi. Yani bir iletişim kurmak isteyebilir bu süreçte sizinle. Özellikle böyle hani küs olan, dargın olan ya da işte uzun zamandır görüşmeyen sevgili yayları bu adım biraz şaşırtabilir. Yani beklemediğiniz, evet bu kişi sizin aklınızda ama böyle bir adım beklemiyor gibisiniz. Bu adım size Temmuz ayında gelebilir sevgili yaylar. Buna hazırlıklı olun derim. Çünkü aklındasınız, fikrindesiniz. Ara ara hatta bazı mesajlar bile veriyor olabilir size. Direkt şahsınıza değil belki ama sosyal medya üzerinden olabilir. Ortak arkadaşlar, eş dost varsa onlarla bazı mesajlar yolluyor olabilir. Kendi hayatını bir şekilde size gösteriyor olabilir. Bunun bir adımı olacak gibi duruyor o açıkçası. Ama dediğim gibi genel bir fal olduğu için çok da net konuşmayı sevmiyorum böyle durumlarda. Bunun yanı sıra hayatında bazı para sıkıntıları da var bu aklınızdaki kişinin. Yani kendi dünyasında bazı böyle parasal konularla alakalı ya bir yatırımlar yaptı, istediği karı alamadı ya çalışan biri ise işini kaybetme korkusu, endişesi yaşıyor olabilir. Hatta Temmuz ayında belki bununla alakalı canını sıkacak durumlar olabilir. Yani parasal konularda da çok huzurlu olduğunu söyleyemem bu aklınızdaki insanın diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışın elbette ki mümkün olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Hep bu noktada yapıyorum bu hatırlatmayı. Tabak akarken, şekiller meydana çıkarken gördüğünüz gibi artık iyice aktı. Herkes şöyle gördüyse netleştireyim. Anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben hemen yine kendi gördüklerimle <clears throat> devam edeceğim.
Şimdi sevgili yaylar, bu aklınızdaki insanın bir dil problemi de var. Yani biri ciddi manada aile bağının olduğu biri olduğunu düşünüyorum. Yani göbek bağının olduğu biri olduğunu düşünüyorum. Böyle bir kalbini de kırmış. Böyle bir dil sıkıntısı da var ama kimse bu kalbini kıran sanki böyle hani haklıymış da demek istemem tabii, yine de kalp kırmamak lazım ama hak etmiş gibi, yani bu aklınızdaki insan da bunu hak etmiş gibi gerçekten. Yani ne duyduysa duyduğunu daha doğrusu hak etmiş. O yüzden böyle bir belki de dedi ki bir dalgalanmalı, durulmalı bir ay olacak diye onun için bu dalgalandığı dönemde duyacağı bir söz de olabilir ki bu onu biraz rahatsız edecek gibi görünüyor. Bunun yanı sıra kalabalık ortamları var. Bunun yanı sıra gireceği böyle eller havaya durumlar da var. Yani çok tutarsız bir ay olacak gibi görünüyor. Zaman zaman depresyonla, zaman zaman eller havaya durumuyla geçecek bir ay gibi görünüyor. Hakikaten böyle kalabalıkları, işte eğlenceleri, belki eşle dostla dışarıda vakit geçirmesi, eller havaya durumları da söz konusu aynı zamanda. Enteresan bir kişilik gerçekten. Hani depresyonu bile depresyon gibi yaşamayan bir kişilikten bahsediyoruz. Bir bakıma da tabii ki güzel bir şey. Hakikaten böyle iki farklı uçta yaşar gibi bir yaşantısı var bu aklınızdaki kişinin. Zaman zaman çok içine kapanık, çok duygusal, çok kendi halinde, hatta romantikken zaman zaman çok uçarı, çılgın, vurdum duymaz bir hale bürünebiliyor. Böyle değişik bir karakter. Belli ki bu durum belki de sizi böyle zorluyor ona karşı. Çünkü ona karşı zorlandığınız durumlarda var sevgili yaylar. Bunun yanı sıra iki göz var. Yani bir çift göz var daha doğrusu üzerinde olan. Her halini, her hareketini izleyen, gözlemleyen, belki de bu sizsiniz bilemiyorum. Siz değilseniz de böyle her halini izleyen, gözlemleyen, hayatını merak eden bir çift göz daha olduğunu söyleyebilirim bu aklınızdaki insanın üzerinde diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben genel fallarda çok ince ayrıntıya girmiyorum. Çok net çıkan şeyleri yorumluyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi yine aklınızdaki kişi niyetiyle mini bir açılım oluşturacağız. Şöyle onun duygu durumunu bir de tarot rehberliğinde görmeye çalışacağız. Bakalım tarot bize ne söyleyecek. Ben sizler niyetiyle şöyle bir karıştırıyorum. Ve tabii ki karıştırırken de kendim için bir ricada bulunmak istiyorum efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duydunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili yaylar. Ve tabii ki şu da atladı, şunu da alacağım.
Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için ve aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek için bu beğeniler, bu hatta yapacağınız yorumlar bile çok önemli oluyor. Şimdi reklamlar kısmını geçiyoruz. Buradan çok sıkılan arkadaşlar oluyor ama şöyle bir değinmek de istiyorum. Tabii ki sizleri sıkmadan kendimle alakalı da bir şeyler söylemeye çalışıyorum ki daha fazla insana ulaşabileyim. Emeklerimin karşılığını daha iyi alabileyim. Evet, bu durum belki dinleyenleri sıkıyor ama affınıza sığınıyorum efendim. Ve hemen <clears throat> bu mini açılıma geçiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Yani hakikaten bu aklınızdaki insanın bir dengesiz hali olduğunu fincan bize söylemişti. Burada tarot da söylüyor. Bazı negatif enerjiler olabilir üzerinde. Bazı negatif durumlar yaşıyor olabilir. Buna nazar diyebiliriz, göz diyebiliriz. Bunun bir tık üstünü söyleyebiliriz. Üzerinde uygulanan bazı ritüeller olduğunu söyleyebiliriz. Maalesef ki böyle enerjisel anlamda enerjisi karışıyor, karıştırılıyor ve bu durumda belki de ruh haline de bu sebeple bu şekilde yansıyor olabilir. Şimdi aile problemi varsa bu aile problemi bir kere bu Temmuz ayında çözülecek gibi duruyor. Ki aile içinde bir dil yarası bir olabilme ihtimalinden bahsetmiştik. Burada da kartlar bize diyor ki böyle bir ihtimal var. Ama bu durum çözülür. Çok büyük bir problem haline dönüşmez ve Temmuz ayında eğer akıllıca davranırsa, <clears throat> eğer ki bu enerjilerden kurtulabilirse, kötü enerjilerden bahsediyoruz elbette, güçlenerek de yoluna devam eder diyor bu aklınızdaki kişi. Ama burada enerjiler çok önemli. Yani üzerindeki o negatif enerjilerden arınması, temizlenmesi çok önemli. Onu yaptığı takdirde aile ilişkileri de düzelir ve her alanda ki bazı para problemleri de çıkmıştı. Her alanda güçlenerek yoluna devam eder. Burada alt metin üzerindeki negatif enerjiler sevgili yaylar diyorum ve beni dinlediğiniz için efendim, zamanınızı bana ayırdığınız için, burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum. Ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.